Dünya gözlerimde ağlıyor gibi, her damla aşkımızı bağlıyor gibi. Dünya gözlerimde ağlıyor gibi, her damla aşkımıza bir dua gibi. Kaderim bile seni benden çok sevdi sevdi. Derdinde mutluluk var, aşkı seni bana verdi. Yarınlar bak ufukta aşkımıza gel gel diyor. Kucak açmış hep ümitler bizi bekliyor. Bitti artık ızdırabım, gönlüm buldu mutluluğu. Bir dünya ki benim dünyam, aşkı dolu, senle dolu. Bitti artık ızdırabım, gönlüm buldu mutluluğu. Bir dünya ki benim dünyam, aşkı dolu, senle dolu. Sensiz ölecektim inan kahrımdan. Bir ses bekle dedi çok uzaklardan. Sensiz ölecektim inan kahrımdan. Bir ses bekle dedi çok uzaklardan.
Beklemek çok hüzünlü, sessiz bir şarkı gibi. Çek derdi, ızdırabı, aşkımı hep yıllardan. Sen hep o sevgilisin, sen hep o beklenensin. Sen benim dertlerimin en güzelisin. Bitti artık ızdırabım, gönlüm buldu mutluluğu. Bir dünya ki benim dünyam, aşka dolu, senle dolu. Bitti artık ızdırabım, gönlüm buldu mutluluğu. Bir dünya ki benim dünyam, aşka dolu, senle dolu.